Heyecanla beklenen Survivor 2022 All Star kadrosu Acun Ilıcalı tarafından paylaşılmıştı. Survivor'ın yine Ocak ve Şubat ayları gibi başlaması bekleniyor. Ünlüler kadrosunda Adem Kılıççı, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Aycan Yanaç, Merve Aydın gibi isimler varken gönüllülerde Gökhan Keser, Yasin Obuz, Berna Keklikler, Evrim Keklik, Nisa Bölükbaşı gibi isimler var. İki kez Survivor şampiyonluğu elde eden Turabi Çamkıran'ın kadroda olmaması dikkat çekmişti. Turabi'den çok konuşulacak Acun Ilıcalı paylaşımı geldi. Yarışmayı Acun Ilıcalı mı sunsun ben mi diye soran Çamkıran paylaşımıyla yanlış anlaşılınca geri adım attı. Çamkıran, "Yok daha neler, bu anketi yapacak kadar delirmedim daha. Durduk yere iki Survivor şampiyonluğundan olmayalım şimdi. Sen sunmazsan izlenmez" dedi. Turabi daha sonra hepsi bir şaka şeklinde paylaşım yaptı.